Merhaba arkadaşlar, bugünkü oyun incelememiz internet üzerinden oynanan bir futbol menajerlik oyunu. İsmi Top Eleven. Bu oyuna başlamak için ilk başta Facebook, Facebook ile giriş yap diyoruz. Ben giriş yaptığım için karşıma böyle bir ekran çıkıyor. Bu oyuna başlamak için ilk başta kulübümüzün ismini istiyor. Ben Ayhan F C yaptım. Ardından bizden yeni bir takımı, takımımız için yeni bir forma yapmamızı istiyor. Ardından da bir tane yeni logo yapmamızı istiyor. Ben bunları yaptığım için tekrar edemiyorum. Bunları yaptıktan sonra dizilişten oyuncularınızın yerlerini değiştirebilirsiniz. Üstlerine tıklayarak ileri mi gidecekler, geri mi gidecekler ayarlarsınız. Bunları yaptırdıktan sonra oyuncularınızı geliştirmek istiyorsanız antrenmana tıklayacaksınız. Burada zaten şiddeti kendiniz ayarlıyorsunuz. Ne kadar çok çalışsın diye. Ben şu an sadece iki tane adamı çalıştırıyorum. Stadyumu geliştirmek içinse stadyuma tıklıyorsunuz. Benim şu an ambulans yeri geliştiriyor. Gördüğünüz gibi burada ne kadar geliştirdiği yazıyor. Stadyumu bir, çimi üç, aydınlatmayı iki vesaire vesaire geliştirmişim. Geliştirmelere tıklayarak neleri, neyi geliştirmek istediğinizi buradan bakabilirsiniz. Bir tanesini yapmak istediğinizde ama tabii bir ta-, işle başka bir inşaatınız olmadığı sürece yapabilirsiniz. Ama aynı anda inşa yapılamıyor. Tabii bu menajerlik oyununda bir de lig sıralaması var. Bakın arkadaşlar. Lig yirmi sekiz günden oluşuyor. yirmi altı turdan, yirmi altı tur olmak üzere yirmi sekiz gün. Birinci turdan başlıyor. yirmi altıncı tura yükseliyor. Burada ise birinci ile yedinci arasında olursanız verilen para ödülü gösteriliyor. Maç başına yirmi sekiz K para alıyorsunuz. Burada kuralı falan var. Bu oyundaki iyi özellik ise gol kralları, asist kralları ve en iyi oyna-, oynayanları oyun otomatik yapıyor. Mesela benim adamım altı gol atmış.
Adamı, diğer adamı beş asist yapmış. Diğer adamım da yedi nokta dokuz puanla en iyi oynayanlar arasında. Tabii bir tek lig yok. Bir tek lig yok. Şampiyonlar Ligi ve kupa var. Ben kupada eğlendiğim için kupayı göstermeyeceğim size. Şampiyonlar Ligi'nde ilk başta grup gruplara, yani gerçekteki gibi bir grupta başlıyorsunuz. Grupta ilk ikiye yükselirseniz çeyrek finale yükseliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben çeyrek final finali atlattım. Yani yarı finale geldim. Yani asıl çeyrek finale geldim. Ee, maç saatini değiştirebiliyorsunuz. Mesela bir tanesini göstereyim. Mesela tabii bu için iki tane jetonunuzun olması lazım. Bu buraya tıklıyoruz. Bir tane takvime tıklıyoruz. Bir tane maç olacak. Bir sürü maçınız var tabii ilerleyen günlerde. Orada bir saat olmalı. Saate tıklayacaksınız. Ya sabah beş buçuktan başlıyor. Yapmak istediğiniz saati ayarlıyorsunuz. Mesela ben diyorum on bir buçukta yapacağım. İki jetonunuz varsa tıklıyorsunuz. Saat değişiyor. Tamam, her şey iyi güzel hoş da biz bu takıma nasıl adam alacağız? Burada da transfer listesi var. Paranızın ve jetonunuzun olması gerek. Mesela para yazar. Yanında M yazıyorsa bu oyuncu bedavadır. Mesela şimdi bu oyuncuların hiçbiri bana ihtiya-, hiçbirine ihtiyacı olmadığı için takımın şu an oyuncuya ihtiyacı yok. Oyuncu almayacağım arkadaşlar. Ödül odası var. Burada e, geçmişte oynadığınız liglerdeki ödüllerinizi gösteriyor. Bakın. İkinci sezonda birinci olmuşum. Bayraklar, bunlar hangi ülkeleri ziyaret ettiğimizi gösteriyor. Geçmişse eskiden nerede kalmışız? Nerede bitirmişiz şeyi? İlk lig, bir, birinci sezonda on birinci yerde, ikinci sezonda birincilik ile bitirmişim. Kupa geçmişinde son on altıya kalmışım. Öyle. Bu oyunun bir de bize bir jesti var. Göstereyim.
Her gün bize jeton veriyor. Ve lig sonunda altı yüz bin lira para veriyor. Ve bir gerçekçilik var. Bilet satabiliyoruz. Mesela ben bir bileti üç dolara satıyorum. üç liraya satıyorum. Şampiyonlar Ligi'ni beş dolara, kupayı da üç dolara, dostluk maçını da beş dolara koyuyorum. Bu mesaj sistemi ise bizim yani oyuna yeni katılanlar falan onları gösterir. İmz-, e, sattığımız oyuncunun hangi takıma gittiğini söyler. Aldığımız, satın aldığımız oyuncunun şeyi gösterir. Mesela şuradan bir yere göstereyim. Ayhan F C Castro ile kontrat imzaladı. E, dört F C D W X ile kontrat imzaladı. Kalecimi satmışım. Bu adam almış. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.